İşte benim sizi rahatsız etti burada ya. Biraz daha düş istersen.
Geleyim. Yüreğime ateş düştü, yanarım. Açık yara gibi her an kanarım.
Sayın Vali Yardımcım, Sayın Milletvekili, saygıdeğer misafirlerimiz. İlimiz Kırşehir'in manevi önderlerinden Allah dostu, gönül adamı Mahsenli Ali Efendi Hazretleri'nin bu yıl 26. düzenlenen anma programına hoş geldiniz. Öncelikle sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Kur'an-ı Kerim tilaveti yapması için Fatih Yardım hocamızı kürsüye davet ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın İl Genel Meclis Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanlarım, İl Genel Meclis Üyelerim, Kıbrıs gazilerimiz, Hanımefendiler, beyefendiler, Mahsenli Ali Efendi 26. Anma etkinliklerinize hepiniz hoş geldiniz. Sayın Vekilim, Sayın Valim, bugün 26.sı düzenlemekte olduğumuz Mahsenli Ali Efendi anma etkinliklerini şimdiye kadar hayırsever vatandaşlarımız tarafından maddi manevi destek olan herkese sonsuz teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim, Sayın İl Başkanım, İl Genel Meclis Başkanım, İl Genel Meclis Üyelerim, Belediye Meclis Üyelerim, Belediye Başkanlarım, çok kıymetli hemşehrilerim. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada gönüllerimizde taht kuran bir evliyanın Mahsenli Ali Efendi'nin anısını yaşatmak için bir araya geldik. O bu topraklarda yeşerttiği özel bir insan, bir gönülleri ve Allah dostudur. Mahsenli Ali Efendi Allah'a olan sevgisini ve saygısını tüm hayatına yansıtarak insanlara örnek olmuştur. Gönül dünyasında sevgi tohumları ekmiştir. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi, Allah dostların gönüllerinde bağlar, bahçeler yeşertirmiş diyerek aşkın, sevginin ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu vurguluyor.
Temizliğe verdiği önem, her daim misafirlerini hürmet ve güler yüzle karşılayıp onlara ikramda bulunması, çocuklara ve gençlere karşı her zaman örnek davranışlar sergilemesi, insanlarla her zaman sıcak ve iyi ilişkiler kurması, gösterişten uzak ve mütevazı yaşam sürmesi, ilme verdiği önem ve etrafına her zaman bir şeyler öğretme gayret ve çabasında oluşu gibi birçok örnek alınacak davranış sergilediğini görmekteyiz. Bu güzel programı hazırlayan ve programda emeği geçen başta Mahsenli Köyü muhtarımıza ve tüm vatandaşlarımıza, ayrıca ilçemizin çeşitli köylerinden ve ilçemiz dışından gelerek bizleri mutlu eden tüm misafirlerimize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Geldiler. Biz de bu kıymetli şirin köyümüzün ismini aldığı mübarek Mahsenli.
Ali gördüm Ali, Ali Gördüm Ali. Yüzdüm Mevlana gibi. Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.